Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde tek çift sayıları işleyeceğiz. Nedir tek çift sayılar? Birler basamağında, yani son basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz bulunan sayılar çift sayılardır. Çift sayılar sembolize olarak iki n ile gösterilir. İkişer artar ve ikişer azalır, azalırlar. E, ardışık iki çift tam sayı arasındaki fark ya ikidir ya eksi ikidir. Bu önemli bir kısımdı. Aynı şekilde tek sayılara bakalım. Birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz bulunan sayılara tek sayılar diyoruz. Sembolize olarak çift sayılardan bir çıkarılmış veya çift sayılara bir eklenmiş. Yani iki n eksi bir veya iki n artı bir sembolleriyle gösterilir. Tek sayılarda ikişer artar, ikişer azalır. Ardışık iki tek sayı arasındaki fark da ya ikidir ya da eksi ikidir diyoruz. Tek sayıları T, çift sayıları Ç sembolüyle gösterirsek, e, toplama ve çıkarma kısımlarına bakarsak tek çift sayılarda şu kısmı ezberlemenize gerek yok, mantıken bulabilirsiniz. Mesela çift sayılara buradan herhangi çift sayı, tek sayılarda herhangi tek sayı vererek sonucu bulabilirsiniz. Mesela iki artı iki dört. Yani çiftle çiftin toplamı çift. dört eksi iki iki. Yani çiftten çift çıkınca çift kaldı. Benzer şekilde diğerlerini de ifade edebilirsiniz. Bu kısmı ezberlemeyin. Olabildiğince en küçük sayıları verin. İşlem kalabalığı olmasın size. Çift olan sayılara iki, tek olan sayılara bir vererek bu işlemi yapabilirsiniz. Çifte sıfır vermeyin çünkü paydaya gelebilir, tanımsızlık gelebilir, problem çıkarmasın. iki vermek daha sağlıklıdır. Ama çarpma kısmı önemlidir. Şimdi çiftle çiftin çarpımı çift, tekle çiftin çarpımı çift, çiftle tekin çarpımı çifttir. Yani içinde en az bir çift çarpanı olan sayılarda çarpım her zaman çifttir. Ama bütün çarpanlar tek ise sonuç tektir. Genelleme yaparsak çarpım tek ise, yani sonuç tek ise tüm çarpanlar tektir. Tamam mı? Tüm çarpanlar tektir. Çarpım çift ise en az bir çarpan çifttir. Böyle bir genelleme yapabiliriz. Bu önemli bir püf noktasıdır. Çarpım tek ise tüm çarpanlar tektir. Çarpım çift ise içinde en az bir çift çarpan vardır. Birden fazla olabilir ama en az bir mutlaka vardır. Gelelim tek çift sayılarda kuvvetlere. Kuvvet bir sayma sayısı olmak şartıyla tek sayıların bütün kuvvetlerinin sonucu tektir. Çift sayıların bütün kuvvetlerinin sonucu çifttir. Ama sayının e, verilen üssün sayma sayısı olduğuna dikkat edelim.
Çünkü üst sıfır olursa sonuç daima bir olur. Verilen ifade ne olursa olsun tek sayı, çift sayı veya bir toplam veya bir çarpım, herhangi bir fonksiyon olsun taban. Üst sıfır olursa sonuç daima çifttir. Teklik çiftlik belirlerken yine n bir sayma sayısı olmak üzere üstlere atabiliriz. Neden? Çünkü tek sayının bütün kuvvetleri tektir, çift sayının bütün kuvvetleri çifttir. Teklik çiftlik belirlerken bizim üstlerle işimiz yoktur. O yüzden üstleri direkt atabiliriz. Faktöriyelli ifadelerden bahsetmek istiyorum. Faktöriyel anlatacağız ama burada kısaca bahsetmek istiyorum. E, faktöriyelli ifadelerde ne sayısı vermişse o sayıya kadar çarpımıdır. Mesela bize üç faktöriyeli versin. bir, iki ve üç. üç kere iki altı kere bir altı. Yani verilen sayıya kadar olan sayıların çarpımı demektir faktöriyel. Faktöriyelli ifadelerde teklik çiftlik durumuna bakarken sıfır faktöriyelin sonucu birdir. bir faktöriyelin sonucu da birdir. iki faktöriyel ve sonrasındaki sayıların sonucu her zaman çifttir. Çünkü içinde iki çarpanı var. Çarpımın sonucunun çift olması için en az bir çift çarpan olması yeterliydi. Bunun içinde de çift çarpan olduğu için iki faktöriyel ve sonrasında sonuç daima çifttir. Eğer sonuç tek diyorsa ya sıfır faktöriyeldir ya da bir faktöriyeldir diyoruz. Gelelim birinci soru tarzımıza. A çift doğal sayı ise kaç tanesi daima çifttir diye sormuş, maddelere bakalım. Şimdi A çift doğal sayı tamam. A kare çarpı iki A. Bakıyorum içinde çift çarpan var. Yani iki çarpanı var. İçinde çift çarpan olduğuna göre diğerlerine bakmama gerek yok. Sonuç daima çifttir diyorum. Yani birinci maddemiz sağlıyor. A küp artı dört A'ya bakarsam çift bir sayının bütün kuvvetlerinin sonucu çift olduğu için burası çift oldu. dört A'da içinde dört yani çift çarpanı olduğu için burası da çift olur. İki çift sayının toplamı ne demiştik? Sayı verelim orada. iki artı ikiden dört. Yani sonucumuz yine çifttir. Bu ifade de daima çifttir diyoruz. üç üzeri A artı birde A üste gelmiş ve A'nın gelelim ikinci soru tarzımıza. X kare artı iki x artı bir çift ise hangisi tektir diye sormuş. Maddelere tek tek bakalım. Önce şu ifadeyi birazcık yorumlayalım. X kare artı iki x artı bir ifadesinde sonuç çiftmiş. Biri karşıya atalım. X kare artı iki x ifadesi çift sayıdan tek sayıyı çıkarırsak tek kalır değil mi?
Yani bu iki ifadenin toplamı tekmiş. İçinde iki çarpanı olduğu için iki x bir çift olduğu için çifti de karşıya atarsak x kare tek eksi çiftten mesela beş eksi iki diyelim üç. Yani tektir. Ben x karenin tek olduğunu buldum. Şimdi sorunun başında bize x tam sayı demediği için ben x kare tektir derim. X tektir diye bir yorum yapamam. O yüzden x'i barındıran ifadeleri eleyebilirim. Mesela burada x kare var, tamam, bunun tek olduğunu biliyorum ama üç x bir ifade var ve herhangi yukarıdaki kısımda da bir bağlantısı olmadığı için birinci maddeyi direkt eleyebilirim. Aynı şekilde ikinci maddede iki x artı bir yine x ifadesi var. O yüzden bunu da direkt eleyebilirim. Üçüncü, çünkü yukarıdaki ifadeyle bir bağlantısı da yok. Üçüncü ifadeye bakalım. Yine x kare var. iki x'li bir ifade var. Artı dört. Bunu da eleyebilirim ama yukarıdaki ifadeye bakalım. Yukarıdaki ifade x kare artı iki x artı bir. Aşağıdaki ifade x kare artı iki x artı üç artı dört. Yani yukarıdaki ifadenin üç fazlası. Yukarıdaki ifadenin çift olduğunu biliyorum ben. Çift artı üç. Bunun sonucu ne olur? Çifte mesela iki diyelim. Sonuç tek olur. Yani ifademizin sonucu tek olabilir ama birinci ve ikinci maddede sonuç tek olamaz. Kesin bir yorum yapılamaz arkadaşlar. Benzer şekilde diğer örneğimize bakalım. X kare ile y küp artı bir ifadesi pozitif tek sayılarmış. Şimdi neyi biliyoruz? X kare tekmiş. Y küp artı bir tekmiş. Biri karşıya atalım. O zaman y küp çift olur değil mi? Çünkü tekten bir çıkarsak mesela burası üç olsun. üçten bir çıkarsak iki. Yani sonucumuz çifttir. Ben x karenin tek olduğunu biliyorum artık. Y küpün de çift olduğunu biliyorum. Bunlardan yorumlayacağız. X ve Y içeren ifadelerden yorumlayamayız. Gelelim başka bir soru tarzımıza. A B C pozitif tam sayılarmış. iki a küp artı bir bölü iki bin yirmi üç eşittir b üzeri dört artı c üzeri beş olarak verilmiş ise diyor hangisi daima doğrudur? Önce verilen ifadeyi birazcık düzenleyelim. Şimdi iki a küp artı bir ifadesinde içinde iki çarpanı olduğu için verilen ifade çift bir sayıdır. bir tek bir sayıdır. Çift artı tekin toplamı mesela iki artı birden üç yani tektir. O zaman pay tek. Payda zaten iki bin yirmi üç olduğu için payda da tektir.
Tek sayının tek sayıya bölümü tek sayı olduğu için ifademizin sonucu tektir. Karşılığında ise nedir? B üzeri dört artı C üzeri beş ifadesi tek oluyor o zaman. Bu ifade tek ise neyin toplamı tektir? Çiftle tekin toplamı tektir veya tekle çiftin toplamı tektir. Yani B çift ise C tektir, B tek ise C çifttir. Yani B ile C'den biri tek, biri çifttir yorumunu yapabiliriz. B ile C ile ilgili yorumları neye göre yapabildim? Bize A, B, C tam sayı olarak vermiş. Yoksa ben B üzeri dört artı C üzeri beş tektir diyebilirdim. Fazla ayrıntıya giremezdim. Sadece B üzeri dört ve C üzeri beş ile yorum yapabilirdim. Ama biraz önceki sorularda olduğu gibi değil. Bize soruda A, B, C'nin tam sayılar olduğunu verdiği için o yüzden ben B ve C ile ilgili yorumlarımı yapabiliyorum. Şimdi bakalım A ve B tektir demiş. A hakkında kesin bir yorum yapamıyorum. A zaten burada kayboldu. Çünkü çift çarpan olduğu için bu ifade çift oldu. A hakkında yorum yapabileceğimiz herhangi bir durum gelmedi. O yüzden birinci durumu direkt eliyorum. B çift ise C tektir demiş. Bakalım B çift ise C tektir. Evet, B çift olunca C tek olmalı ki sonuç tek olsun. Yani B ve C'den biri tek, diğeri çift demiştik. O zaman bu ifade doğru bir ifade oldu. C tek demiş. Evet, C tek olabilir. Ama C çift de olabilir. B'nin ne olduğuna bağlıdır. B tekse C çifttir. B çiftse C tektir. Yani C tek de olabilir, çift de olabilir. Bize daima dediği için kesin C tektir diyemeyiz. Olabilir diyebiliriz ama kesin diyemeyiz. O zaman daima doğru olan ikinci maddemizdir diyoruz arkadaşlar.